Kepez her yıl geleneksel olarak yapılan Kepez Yağlı Güreşlerine hazırlanıyor. Kepez Belediye Başkanı Ömer Faruk Mutan 19 Mayıs'ta yapılacak ve geleneksel hale gelen Kepez Yağlı Güreşlerinin öneminin her geçen gün arttığını belirterek Kepez Yağlı Güreşlerinin yapılacağı gün Kepez Yağlı Güreşlerini sembolize edilen dev heykelinde İzmir yolu Kepez girişine konacağını belirterek şunları söyledi.
Olan Kepez Yağlı Pehlivan Güreşleri gene her zaman gibi bir 19 Mayıs gününde Kepez futbol sahası Er Meydanı'nda gerçekleştirilecektir. Bugünün, bu yılın bugün üzerinden anlamı daha bir yüklendi. Biliyorsunuz 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı artık alanlarda, sokaklarda, meydanlarda, sahalarda halkla birlikte kutlanacak. Biz her ne kadar biraz kontrpiyede kalıp zaman darlığı noktasındaysak da geleneksel hale gelmiş köy olduğundan beri <clears throat> devam etmekte olan atasporumuz UNESCO'nun yaşayan dünya kültür miraslarından Türkiye'deki 3 unsurundan biri olan Yağlı Pehlivan güreşlerinde 19 Mayıs'ta saat 12'de tüm Çanakkale halkını, tüm Marmara bölgesini, tüm Türkiye'deki güreş severleri Er Meydanı'na 19 Mayıs'ta Kepez Stadyumu'na bekliyoruz. Ayrıca bu sene sponsorluğunu Çanakkale Seramik Fabrikaları sahibi sevgili Hacı İbrahim Bodur amcamızın katkılarıyla şu anda görmekte olduğunuz yaklaşık 2,5 metre boyutundaki pehlivan heykelini Çanakkale İzmir yolu üzerinde liman girişi diye addettiğimiz göbekteki kaideye nasipse yetiştirmeye çalışıyoruz. 19 Mayıs'ta bu heykelin açılışını da yaparak Kepez'imizin dışa dönük, ülkemizin dışa dönük bir kültür değerini Yaşatmak, kurumsallaştırma adına bu pehlivan heykelini önemsiyoruz.
200 kilo polyester kullanarak iki yağlı güreşçinin heykelini yapan heykeltıraş Doğan Türkoğlu da heykelle ilgili bilgiler verdi.
Ana malzemesi şekillendirme yönünden kille yapılmıştır. Bu üç boyutlu hale bitirdikten sonra polyester aşamasına geçildi. Kalıp da negatif pozitif şeklinde oluyor. Negatif döktükten sonra pozitif bu şekilde geliyor. Ondan sonraki aşamada boyalandırmaya geçiliyor ve sonuçta bu şekil öyle çıkıyor.